Buz balıkçılığı gezisinden sonra Fry nezle olur. Fakat kimse nezlenin ne olduğunu bilmez. Bir sonraki anda polis karantina altındaki Planet Express'e gelir. Meğerse nezle tam beş yüz yıldır yok olmuştur. Modern insanların nezleye karşı bağışıklığı yoktur, Fry hariç. Bakın sadece nezlem var der. Karantina alanına hapsolan diğerleri de kısa sürede enfekte olur. Virüse karşı bağışıklığı olan tek robot olan Bender herkesle ilgilenmek zorunda kalır ama bunu uzun süre kaldıramaz. Anahtarları çalar, karantina alanından kaçar ve dışarıda insanları selamlayarak onları enfekte eder. Kısa sürede şehrin çoğu sakini hastalanır. Hızla yayılan salgın karşısında başkan bir plan yapar. Tüm şehri güneşe fırlatmaya ve aşırı sıcakla tüm nezle virüslerini yok etmeye karar verir. Profesör Hubert ise Fry'nin vücudundan nezle virüsünü çıkartıp aşı üretmeyi planlar. Tam harekete geçecekleri sırada Fry'nin aklına çocukken bir fikir gelir. Okulunda bir bilim fuarı düzenlenmiş ve kazanan projenin uyduyla uzaya gönderileceği söylenmiştir. O zamanlar kazanan çeşitli nezle virüslerini toplamayı başaran bir sınıf arkadaşıdır. Mürettebat bir uzay gemisine biner ve Kaptan Zab'ın yardımıyla karantina engelini aşarak uydunun gönderildiği gezegene gider. Orada bin yıllık bilim projesini başarıyla bulurlar. İçindeki korunmuş virüsleri kullanarak Profesör Hubert nezle aşısını başarılı bir şekilde geliştirir ve tüm şehri kurtarır.